Babanın doğum gününü hatırlıyorsan bir parmağını indir. Aileni ne kadar tanıyorsun testi. Eğer 5'ten fazla parmak indirirsen aileni iyi tanıyorsun demektir. Ama kimse son soruda parmak indiremeyecek. Eğer annenin doğum gününü biliyorsan bir parmağını indir. Eğer hiç babanın iş yerine gittiysen bir parmağını indir. Eğer videoyu beğenip abone olduysan bir parmağını indir. Eğer babanın tuttuğu takımı biliyorsan bir parmağını indir. Eğer annenin en sevdiği rengi biliyorsan bir parmağını indir. Eğer ailenin hayalindeki arabayı biliyorsan bir parmağını indir. Eğer ailenle beraber bayram ziyareti yaptıysanız bir parmağını indir. Eğer anneannenin adını biliyorsan bir parmağını indir. Eğer paylaş WhatsApp'ta ilk üçte annen ya da baban varsa bir parmağını indir. En sevdiğin kuzeninin adını ve kaç parmak indirdiğini yorumlara yaz.